Rüyada basur görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Basur görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada basur görmek. Basur rüyada basur hastalığına tutulduğunuzu ve istirap çektiğinizi görmek, yakınlarınızdan birinin hastalığı haberini alarak üzüleceğinize delalet eder. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.